Evet arkadaşlar, hepinize bugün kedim hanımı tanıtıyorum. İşte şu an arkadaşlar uyuyor. Adı Hanım Leyla. Hanımı, hanım da adı var arkadaşlar. Oralara bakıyor, dışarılara bakıyor. Arkadaşlar yani hanım eklenti değil. Adı da hanım. Arkadaşlar şu an uyurken video çektim. Arkadaşlar hemen arkadaşlar. Bakın kendini sevdiriyor. Esniyor bir de. Hemen kendi kendine uyuyor. Hanım gel. Arkadaşlar işte böyle tanıttım. Hanım. Başka bu seri gibi yapabilirim. Şimdi normalde uyuyor. Aa, dilini çıkarttı. Normalde böyle delirirken falan videosunu da çekebilirim. Arkadaşlar bir de bir tane deney yapacağız. Hanım çim yer mi diye. İşte arkadaşlar. Şu an çim adamımız var gördüğünüz gibi. Şu çim adamdan çime yedirtmeye çalışacağız. Şimdi kokluyor. Hı. Kokla bakalım. Bakıyorum biraz daha. Büyük ihtimal yemeyecek. Kızım hadi ye. Hadi hadi. Herhalde yemeyecek. Dur. Koparalım. Al yemiyor. Yemiyor yani. Ye ye ye. Yemiyor yemiyor. Böyle hanımı tanıttım. Sonra daha böyle oturmazken falan da çekebilirim arkadaşlar. İşte bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.